Geceniz kut bulsun.
Canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Dün canlı yayınımız hava muhalefeti nedeniyle birazcık sekteye uğramıştı. Ama yine de elimizden geldiğince sizlere Hindistan'daki Türk varlığını aktarmaya çalıştık. Ben konulara başlamadan önce bugün Antalya'da yaşanan hortum nedeniyle hayatını kaybeden genç kardeşimize ve onun ailesine sabır ve metanet diliyorum. Kendisine de başsağlığı diliyorum. Üzücü bir olay. Antalya'da bu felaketin yaşanması. Ona değinerek başlayalım. Ayrıca bugün 24 Ocak önemli bir gün. Çünkü aydın yazarımız Uğur Mumcu'nun katledilişinin ve Diyarbakır Emniyet Müdürü Ali Gaffar Okkan'ın katledilişinin ölüm yıl dönümü. Her ikisinin de acıları ilk günkü gibi yüreğimizde. Faillerinin hala aydınlatılmadıklarını ve aslında faillerinin kimler olduğunu üstü kapalı olarak biz biliyoruz. Fakat devlet görevlileri o gün verdikleri bu faili meçhul cinayetleri aydınlatma görevini bir türlü yerine getiremediler. Uğur Mumcu Mossad CIA Barzani bağlantısını anlattıktan tam 17 gün sonra hayatını kaybetti. Onun çok güzel bir sözü var. Diyor ki, Kürtler bağımsızlık savaşı veriyorlarsa ne işi var CIA ve Mossad'ın Kürtler arasında? CIA ve Mossad anti-emperyalist savaş veriyor da dünya bunun farkında değil mi? Diye gayet net bir şekilde bu bağlantıyı ifade eden sözleri mevcut. Uğur Mumcu sakıncalı piyade olarak bilinir. Hatta bununla ilgili bir kitabı da vardır. Aynı zamanda Uğur Mumcu'nun 30 yıl sonrasında İmam Hatiplerden ve İlahiyat Fakültelerinden çıkan kişilerin general olacağını, başbakan olacağını, cumhurbaşkanı olacağını, vali olacağını söylediği tespitleri vardır. Bugün tespitlerinde hiç yanılmadığını görmekteyiz. Kendisini de bu şekilde konumuza geçmeden anarak başlayalım.
Bugünkü konumuz Mezopotamya'daki Türk varlığı. Yani Sümer uygarlığı arkadaşlar. Elimden geldiğince yine ara ara okumalar yaparak ve hatırımda kaldığı şekilde Sümer uygarlığını sizlere tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle Mezopotamya'nın fiziki yapısından başlayalım. Hepinizin bildiği gibi Güneydoğu Anadolu'daki Toros Dağları'nın eteklerinden doğan iki büyük nehir, Dicle ve Fırat. Bunlardan ilki 1900 kilometre uzunluğundaki Dicle Nehri. Dicle Nehri Zagros Dağları'na, İran'daki Zagros Dağları'na paralel bir şekilde Türkiye'den doğar, Zagros Dağları'na paralel bir şekilde Basra Körfezi'ne kadar dökülür. Dicle Nehri'nin debisi yüksek. Fakat Fırat Nehri 2800 kilometre uzunluğunda. Dicle Nehri'ne en yakın bulunduğu yer Basra Körfezi'ne yakın noktada birleşmeden önce Bağdat. Bağdat'ta Dicle ve Fırat nehirleri birbirine en yakın konuma geliyor. Daha sonra tekrar Fırat Nehri batıya doğru kıvrımlarla yönelerek Dicle'den uzaklaşıyor. Ta ki Şattül Arap adı verilen Dicle ve Fırat nehirlerinin birleşip Basra'ya döküldüğü yere kadar. Fırat Nehri'nin suyu Dicle Nehri'nin suyundan yarı yarıya debisi daha düşük. Fakat Fırat Nehri'nin yatağı daha yumuşak olduğu için Nisan ve Mayıs aylarında su baskınları oluşabiliyor. Aniden taşmalar görülebiliyor. Fırat ve Dicle nehirleri kaynaklarındaki dağların zirvelerindeki karlar eriyince aşırı derecede beslenmeye başlıyorlar. Ve Dicle Nehri'nin esas adı Dikle. Yani Dicle değil, Dicle Nehri'nin esas doğru adı Dikle'dir. Dikle Türkçe'de ok anlamına geliyor. Bunu da belirtelim. Bölgenin iklimi çok değişken. Kış özellikle dağlık bölgelerde sert fakat yazın da yakıcı ve kavurucu sıcakları var. Toprağın kuruması ırmaklardan elde edilen su yollarıyla, ırmaklardan elde edilen sularla engelleniyor. Devamında toplumsal kökenine gelelim. Toplumsal köken şöyle: İsa'dan önce 7000'li yıllarda ilk yerleşimler görülüyor Mezopotamya'ya, Mezopotamya'nın güneyine. Mezopotamya ve hemen doğusunda bulunan İran'ın Basra Körfezi'ne yakın noktası Elam ve Kalam ülkeleri olarak adlandırılıyor.
Elam ve Kalam bölgesi yani Kalde bölgesi Altaylardan gelen Akad, Elam ve Sümer Türklerine aittir. Sümerler, Akatlar ve Elamlar Altay kökenli Türk boylarıdır. Ve devamında şöyle gelelim. Akatlar Sami olarak bilinir. Fakat Akatlar Sami değildir. Akatlar da Sümerler gibi bir Türk boyudur. Kalde ülkesinin güneyinde yani Kalam ülkesinin güneyinde Sümerler, Bağdat'a yakın olan kesiminde yani Sümerlerin kuzeyinde de Akatlar yerleşmiştir. Kalam ülkesi Sümer ve Akat uygarlıklarını taşır. Onların doğusunda da yani Kalde yani Kalam ülkesinin doğusunda da Elam Türkleri yaşar. Elamlar da yine bir Türk boyu. Kullandıkları dil Samilerin diliyle karıştırılmasın. Elamların yazısı da dili de Türkçedir. Devamında konumuza şöyle devam ediyoruz. Sümerlerin Ur, Uruk ve Nippur adlı şehirleri birer Türk şehirleridir. Mezopotamya'ya şehirciliği ve kent olgusunu, kentler kurma olgusunu Sümerler getirmiştir. Kurdukları şehirlerde Ur, Uruk ve Nippur. Yazılı belgelerde, anıtlarda ve el yapımı yapıtlarda bulunan yazı Sümerlerin yazısının Türk yazısı olduğunu ve dillerinin de Türk dili olduğunu göstermektedir. Sümerlerin kullandığı yazı çivi yazısıdır arkadaşlar. Bu nedenle zaten Türkçe ile bağlantısı kolaylıkla kurulabilip çözülebilmiştir. İlk uygarlıkların kurucusu olarak adlandırılan Mezopotamya'daki bu üç Türk boyu Sümerler, Akatlar ve Elamlar arkeologların yaptığı kazılar sonucu bulunuyor. 19. yüzyıla kadar Mezopotamya'nın bir Sami yerleşkesi ve Mezopotamya'nın en önemli uygarlığının da Babil uygarlığı olduğu, kendisinden sonra da Asur uygarlığı olduğu söyleniyordu. Burada karıştırılmaması gereken şey şu: Asurlar bir Türk boyu değildir. Asurlar ve Babiller Sami'dir arkadaşlar. İleride Sümer, Akad ve Elam hakanlıklarının bağımsızlığını nasıl kaybettiğine değindiğimizde onların yerine Babil ve Asur hanedanlıklarının geldiğini, yani Türk yurtlarına Samilerin nasıl egemen olduğunu da anlatacağız.
Ve şunun da bilinmesi gerekir ki ilk uygarlığın kurucusu olan, yani tarihteki ilk bilinen uygarlığın kurucusu olan Sümer uygarlığı ve onunla beraber yine Kalam ve Elam ülkelerinde yerleşen Akad ve Elam Türkleri bir birliktelik olgusuyla hareket ediyorlar. Her şehir devleti ayrıca bir boy tarafından yönetilen ve bağımsız olarak varlığını sürdüren biçimde yönetiliyor. Fakat tehlike anında bu bağımsız şehir devletleri birleşiyor ve bir Hakan'ın önderliğinde bir güç olarak hareket ediyorlar. Yani şehir devletlerinin yöneticileri beyler, bu beylerin de başında bir Hakan var. Yani bu da Cumhurbaşkanı ve valiler olarak adlandırılabilir bugünkü anlayışa göre. Cumhuriyetin de aslında temelinin Türklerin yönetim biçimi olduğunda buradan rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani Cumhuriyet yönetim biçimi Antik Yunan'dan filan çıkmış değil. Antik Yunan'da henüz demokrasi kavramı, eşitlik, adalet, özgürlük kavramları, şehir devletleri kurma, yapılaşma kavramlarının hiçbiri ortada yokken Sümerler bu konuda bütün dünyaya öncülük etmekteydi.